Kaan'ın Tüy Kalemi'nin bu haftaki konuğu Ömer Muz. Kendisini bizi kırmayıp katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler Osman Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizle görüştük daha iyi oldum. Umarım iyisinizdir siz de. Ben gayet iyiyim.
Evet, evet.
Programımız şu şekilde gidiyor. Soru cevap şeklinde gidiyor. Daha sonra da birbirimizi çizdiğimiz çizimleri birbirimize gösterip kapanış yapıyoruz. Program akışımız bu şekilde ilerliyor.
Tamam, peki.
Hazırsanız her çizere sorduğum ilk sorumla başlamak istiyorum. İlk çizdiğiniz çizimi hatırlıyor musunuz?
Evet. Hı hı.
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorum tabii. on altı yaşındaydım henüz.
Evet.
Yani profesyonelce çizdiğim çizgiden bahsediyorsunuz herhalde. Değil mi?
Yo, ilk çizdiğiniz çizim.
O, o ilk çizdiğim çizgi diye bir şey yok. Ben on beş yaşında çizdiğim şeyleri nasıl hatırlayayım?
<laughs> Tamamdır.
Yani
Pro- İlk profesyonel çizim olsun. Tamamdır.
e, tabii. O ilk profesyonel çizimlerimi hatırlıyorum tabii.
Hı?
Yani bir e, yayın evinde yapmıştım. E, masal kitaplarına çizdiğim e, şey vardı. Çizgi e, çizgi karakterler vardı. Onlardan birini yapmıştım. Şimdi hatırlamıyorum ama hangisi olduğunu.
Bu şekilde diyorsunuz.
Tabii bin dokuz yüz yetmiş altıdan bahsediyoruz yani.
<laughs>
Geriye bir dönün bakalım. Milattan öncesine gidiyor tarih neredeyse.
Tamamdır. Devam edeyim. Hiç hikayesini öğrenip etkilendiğiniz bir resim tablosu var mı? Hikayesini öğrenip etkilendiğiniz bir resim tablosu.
Yok yani öyle bir e, etkilendiğim bir tablo yok. Yani bir etkilendiğim, daha doğrusu şöyle yani binlerce vardır da hani hangi birini saysam bilemedim şimdi. <laughs> Zor bir soru bu yani.
Hmm, doğru soru.
Yani bu şey e, altı ay önceki yediğiniz yemeği hatırlıyor musunuz? Bu, bu, bu tarihte yediğiniz yemeği hatırlıyor musunuz, musunuz gibi bir soru bu.
Öyle bir soru. Ya,
Soru teknik olarak do şunu anlatmaya çalışıyorum. Sorduğunuz soru teknik olarak doğru bir soru değil. Yani bir ressam böyle bir soruya cevap vermiş çok zordur.
hmm, tamam.
Başka bir değiş.
Ben mesela hikayesini öğrendiğimde etkilendiğim bir resim var. Van Gogh'un mesela o Yıldızlı Gece'yi çizerken o akıl hastanesine bakıp o gök- bulutları böyle sarmal şekilde görüp yaptığını öğrenince mesela şey değişik bir hikaye olduğunu öğrenince şaşırmıştım. O sarmalları işte Van Gogh tek tek virgüllerle çizmiş. O virgüller iptal edilmedi.
Ama o çok o ekstrem bir durum. O yani oraya da zaten akıl hastanesi de kendi isteğiyle gidiyor Van Gogh.
İşte orada onu öğrenince şey olmuştu. Devam edeyim. Favori ressamınız var mı peki?
Favori ressamım var tabii ama e, ressamlar genellikle meslektaşlarına isimlerini söylemezler. Yani kimden etkileniyorsunuz de- dediğiniz zaman hiç kimse bunu söylemez. Etik değildir yani.
Etik değildir. <laughs> Tamam.
Yani bir, bu, bu şöyle şöyle bir şeydir. E, mesela bir pop pop şarkıcısına etkilendiğiniz bir sanatçı var mı, bir e, şarkıcı var mı diye sorsanız o cevabı vermez yani. Şundan etkileniyorum demez. Yani hiç kimse tutup da ben, ben Sezen Aksu'dan etkileniyorum demez mesela.
Gibi diyorsunuz.
Tabii.
O size saklı bir bilgidir gibi.
Evet, o gizli bilgidir, öyle diyelim.
Peki devam edeyim. İlk serginizi açtığınızda ne hissettiniz? Duygu olarak.
Vallahi çok he- heyecanlandırıcı bir olaydı. Sonucunu bilmediğiniz bir şeye açılıyorsunuz. Yani e, beğeni olacak mı, olmayacak mı, resimlerimi satabilecek miyim, satamayacak mıyım? Bir sürü kaygılar var tabii. Kaygılar oluyor. Ondan sonra e, dolayısıyla şey çok heyecan verici bir olay tabii.
Peki nerede açmıştınız ilk serginizi? Hangi şehirde açmıştınız?
İstanbul'da, Bakırköy tarafında.
Da açtınız ilk serginizi
Zaten ben İstanbul'lu bir sanatçıyım. İlk sergimde burada yaptım yani.
diyoruz. Benim de böyle bir sergi açma fikrim var. Şey aralığa doğru, Aralık Ocak gibi. Açarsam sizi de davet ederim. Sizi de görmekten mutluluk duyarım. Gelirseniz.
Yani İstanbul'da olursa gelirim ama başka bir şehirde çok zor. Yani hani o İstanbul'a da söz veremem çünkü ben İstanbul'da değilim şu anda, Yalova'dayım yani.
<laughs> Tamamdır. Tamamdır. Peki kullandığınız resim malzemeleri nelerdir genellikle? En çok sevdiğiniz resim malzemeleri akrilikler, sulu boyalar, guajlar, yağlı boyalar gibi.
İşte cevabını verdiniz zaten. O saydıklarınızın hepsi.
Ama bunlardan hangisi favorinizdir mesela? Birini daha çok kullanmayı seviyorsunuzdur.
Şu anda en çok kullandığım sulu boya.
Sulu boyayı daha çok seviyorsunuz diyeyim. Ben de kuru boyayla marker kullanmayı çok seviyorum. Kuru boyayla markerın kullanımını çok sevdiğimi söyleyebilirim. Tüm çizimlerimde bunu kullanıyorum. Hatta her gören davet ettiğim konuğumuz da şey bunları dijital zannetmişti diyebilirim bu şekilde. Mesela göstermiyor muydum mesela yayınlarda?
Anladım.
Şu şekilde. Gören konuklarımız şey zannetmişti. Böyle dijital zannetmişti. Bu şekilde
Hı hı.
diyebilirim. Benimki de bu şekilde.
Evet. Stan Lee herhalde o, değil mi?
<laughs> Stan Lee.
Stan Lee.
Hı hı, Stan Lee.
Stan Lee öldü. Ben de bir portresini yapmıştım. Instagram'da var.
Hı, gördüm onu da. A- aşağılarda. Bu da çok güzel olmuş. Baktım.
Evet evet.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Devam edeyim. Size göre illüstrasyon mu, resim mi daha keyif veriyor size? İllüstrasyon mu yoksa resim çizmek mi daha çok keyif veriyor? Yağlı boya resim yapmak veya illüstrasyon arasında.
Ben bir profesyonel sanatçıyım. Kullandığım malzemenin aslında e, çok fazla e, keyfine bakmıyorum. Yani ama e, hani hangi tekniği daha çok seviyorsunuz derseniz şu anda tabii ki sulu boyayı çok seviyorum. Ama yağlı boyayı da e, yapmayı istiyorum yani zaman zaman fırsat buldukça.
Hı, tamamdır. Türkiye'de resim sizce gelişti mi yoksa geriledi mi? Resim sanatı gün geçtikçe.
Genç kuşak içinden iyi, iyi ressamlar var tabii. İyi ressamlar çıkıyor.
Hı hı.
Ama e, hani Türkiye'deki resim, eğer benim tarzımda resmi soruyorsanız klasik anlamda sanatçı bulmanız biraz zor Türkiye'de. Herkes e, tuval, tuval işine e, daha çok yatırım yapıyor. E, e, ya da ekspresyonist o tarz e, teknikler daha çok alıcıya hitap ediyor. Ama klasik resminde her zaman alıcısı var tabii. En azından ben benim için öyle.
Biraz resim
Yani benim ben e, beni takip edenler, koleksiyonerler yani e, yeni resimlerimi takip ediyorlar. Fırsat buldukça da işte böyle iletişim kurup almak istiyorlar yani.
satın alıyorlar.
Tabii.
Bu şekilde. Ben şahsen normal sizin dediğinize katılıyorum. Yağlı boya çizerleri böyle klasik ressamlar az kaldı gibisinden. Bir dijital ressam devri başladı. Dijital çizimlere herkes yöneldiğini düşünüyorum ben de. Şimdi genç kuşaktan özellikle. Ama ben hala
Dijital resmi bence bence geleceği yok dijital resmin. Çünkü sanatsal bir değeri yok. Onu ekranda ekranda görüyorsunuz ve ondan bir en fazla bir çıktı alabilirsiniz. Yani bir print alabilirsiniz. O print de zamanla o boya üstüne solar. Teknik bir şeydir zaten. Orada bir sanatçının boyasının, fırçasının bir hareketi yoktur, ruhu yoktur. Ee, bunun gibi e, şey, dijital resim bana göre e, çok fazla e, hani günü, en azından günümüz şartlarında yatırıma yönelik bir şey değil, teknik değil.
değil diyorsunuz. Ben mesela hala klasik çizim bırakmadım. Hatta yüzde doksan klasik yapıyorum ben. Kuru boya markerla elinde tutabileceğim bir kağıtta durması taraftarıyım. Ama dijital çizimin de şöyle kolaylıklar olduğunu düşünüyorum. Bir iş geldiğinde örneğin bir çizgi roman olduğunda bize bir revize verildiği zaman atıyorum o klasik çizimi baştan değiştirmemiz gerekiyor. Ama dijitalde onu geri alıp daha kısa bir şekilde işi sağlayıp İş ama.
Tabii. Tabii o sadece Zamanı hızlandırıyor. Dijital e, teknoloji zamanı daha kısa zamanda e, aldırıyor. Mesela boya satın alma derdiniz yok.
Evet, fırça tanesi var.
Ekranda tabii hani şu rengim bitti, gideyim de işte sanat malzemesi satan yerden gideyim sarı kırmızı renk alayım ya da mavi alayım diye bir sıkıntınız yok. Ekranda e, var zaten program içinde o renkler.
Ki yeni dönemde dijital çizimin de üstüne geçildi. V R'la çizimler başladı. Hologramik çizimler. Ya V R
E, yapay zeka da yapay zeka var şimdi. Yani artık yapay zekayla e, yağlı boya işler gibi e, işler yapılıyor. Ama ben dediğim gibi benim kişisel kanım e, herhangi bir şey yok. Ben, yani böyle sanatsal bir e, değeri yok o tip işlerin.
yok diyorsun. Ben de dediğin, size katılıyorum dediğim gibi. Ben kuru boyayla marker taraftarını, Kazım'ın ayrı bir dokusu olduğunu hala savunanlardanım. Ama poster falan tasarım.
Şimdi bunun ne, neden olmadığınızı size biraz açıklamak istiyorum. Ee, resim tarihi yani ilk mağara insanının günü, yani e, mağara devri insanlarının duvarlara yaptığı günlük hayatlarını e, e, anlatan, e, avlandıkları hayvanları çizdikleri süreçten günümüze kadar gelen bir süreçtir. Çeşitli aşamalar, aşamalardan geçmiştir. Tarzlar çıkmıştır, teknikler çıkmıştır. Yani on dokuzuncu yüzyılda mesela on yedinci on beşinci yüzyılda romantik resim vardır. on yedinci yüzyılda daha farklı akımlar var. on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda e, işte empresyonistler ortaya çıkıyor falan. E, daha sonrasında işte hiperrealist resimler, kavramsal sanat bilmem ne. yüz on beşte ilk fotoğraf icat edildiği zaman, e, ilk fotoğraf çekildiği zaman bütün e, sanat dünyasında bir kaygı başladı. Dediler ki, eyvah dediler, işte hani el yapımı resim sanatı tarih oluyor. Fotoğraf çıktı çünkü diyor. Oysa hiç öyle olmadı. Yani fotoğraf ve resim her ikisi kendi yolunda zaman zaman birbirlerini destekleyerek bir yol seçtiler kendilerine. Günümüze kadar geldi. Hani fotoğraf sanatı ayrı bir yerde şimdi. Resim sanatı hiçbir değerinden hiçbir şey kaybetmedi. Aynı şey televizyon icat edildiği zaman eyvah dediler, sinema öldü. E, yok öyle bir şey. Sinema da ölmedi. E, televizyon da aynı şekilde teknolojik bir şey olarak hayatımızda duruyor ve e, devam ediyor. Ama hani dijital resim e, bir sanatçı gibi resim yapmaya kalktığı zaman orada çuvalıyor işte. Çünkü sanat eserinin değeri e, ne alıcı belirler. Koleksiyoner belirler. Ama dijital resmi pazarlayamazsınız.
Öyle bir öyle bir dünya yok yani dijital resmi. Ay, kendi içinde böyle bir pazar oluşabilir mi gelecekte onu bilemem. Yani öyle bir şey olursa da o dijital resmin sorunu.
Diyorsunuz. Devam edeyim.
Evet.
Ben sizin Instagram'ınızda gördüm. YouTube videolarınızı falan da izledim. Köylere gidip çizmeyi çok seviyorsunuz. Size şöyle bir soru yönelteceğim. Bugüne kadar çizmekten en çok hoşlandığınız yer veya köy veya manzara hangisiydi diye bir soru yönelteceğim size.
Ee, en çok hoşuma giden yer e, tabii benim sıklıkla gittiğim Ayvalık'tır. Ayvalık'ın e, tarihsel kent dokusunu çok severim. Evlerini, sokaklarını. E, oralardan yaptığım resimler de oldu zaman zaman. Cunda Adası özellikle çok sevdiğim bir şeydir, coğrafyadır. Öyle yani ilk başta yani eğer beğeni diye sıralamak gerekirse en başa onu koyarım. İkinci olarak da tabii ben dağlara e, çok sık gittiğim dönemlerim oldu. Oralarda işte e, kamp yaptığım, e, böyle uzun hiking dediğimiz e, yüksek riskli yürüyüşler yaptık arkadaşlarımızla falan. O, orada çizdiğim resimler var. Yani doğa resimleri. Kaçkarlar özellikle. Rize tarafı, Karadeniz tarafı. Çok sevdiğim bir coğrafyadır.
Buraları seviyorsunuz.
Evet.
Herkes ressamı gibi çünkü Instagram'ınızda, YouTube'unuzda çok gördüm. Böyle sulu boyanızı alıp bir yerleri çizmeyi seviyorsunuz. Köylere falan gidiyorsunuz. Devam edeyim. Afişini keşke ben yapsaydım dediğiniz bir film var mı? Afişler yapıyorsunuz filmler için gördüğüm kadarıyla Instagram'ınızda falan. Ben yapsaydım afişini dediğiniz bir film var mı?
Yani şu anda yok. Benim dönemde zaten e, bana gelen işler benim sevdiğim işlerdi.
Hı hı.
Sevdiğim filmler, afişler yaptım. Hatta e, Son İmparator filmi dokuz Oscar almıştı. O film bana e, afiş teklif olarak geldiği zaman çok heyecanlanmıştım. Çok ciddi bir şeydi, işti. E, hani iyi bir afiş olması gerekiyordu. Çünkü film tarihin en çok Oscar'ını alan bir şeydi, yapımdı.
Film.
İyi de bir iş oldu kanımca. Robocop gibi e, çok kült filmler, bilim kurgu üzerine kurulu filmler, afişler yaptım. E T gibi yani bunlar çok önemli. Sonra şey tabii, Kutsal Hazine Avcıları gibi Harrison Ford'un, Spielberg'in çektiği filmler.
James Bond'da yapmışsınız bir tane, onu da gördüm.
Evet, James Bond yaptım. Star Wars yaptım mesela. Yani İmparatorluğun.
Mandalorian.
Mandalorian dizisine afiş yaptım. Bu, bunlar son dönemde Amerika'ya yaptığım işler.
Ben de böyle yapmıştım mesela. Şöyle göstereyim. Filmler için Killers of the Flower Moon için yaptığım bir afiş bu. Çizimi. Bu şekilde.
Hı. Bunlar bir, bir iş mi, sipariş mi bu yoksa kendi isteğin içinle mi yapıyorsun?
Kendi isteğimle yaptım ben bunu. Kendi isteğim üzerine yaptım bunu. Mesela böyle çok afiş yaptım.
Hı.
Bazılarını hatta Warner Bros'tur, Disney'dir paylaşmıştı kendi hesabında. Beetlejuice için yaptım. Beetlejuice'un yeni filmi gelecekti.
Hı. Çok güzel.
Onun için bir afiş çizmiştim.
Elinize sağlık. Güzel işler olmuş. Evet.
Teşekkür ederim. Ben böyle afiş çizmeyi seviyorum. Fragmandan sahneleri durdurup durdurup özellikle. Daha film gelmeden kafamda birleştiriyorum fragmanı izlerken. Direkt çizmeye başlıyorum ve böyle şekilde çiziyorum diyebilirim. Benimkiler de böyle.
Güzel.
Teşekkür ederim. Mesela şu Dune için yaptığım afişi böyle Warner Bros. Türkiye falan yorum atmıştı. Bu Dune film için yaptığım afiş. Oyuncusu Austin Butler falan işte hesabında.
Hı.
Bu da böyle bir afişti diyebilirim.
Evet, güzel.
Teşekkür ederim.
E, herkes yapıyor zaten. Böyle bütün dünyada böyle e, alternatif afiş denilen bir teknik var artık.
Hı hı.
E, herkes o istediği bir filme farklı bir afiş yapabiliyor.
Aynen, herkes farklı bir afiş yapıyor.
Hı hı.
<laughs> Devam edeyim. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka biliyorsunuz çizime girdi. Birçok sektöre girdi ama çizime de girdi. Çizimde bazı çizerler yapay zekanın olması taraftarı, bazı çizerler de yapay zekanın olmaması taraftarı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani yapay zeka insanlık için bence gelecekte çok büyük bir tehdit. Ee, sadece sanatta değil, insan, insanın hayatında olmaması gerektiğini düşünüyorum. Kontrol edilmesi zor olan bir şey, güç. Eğer kontrol edilebilirse insanlık için gelecekte bir felaket olmaktan çıkabilir ama şu anda gidişat ne yazık ki öyle görünmüyor.
Yapay zekayı ben de dediğim ben de biraz şeyim. Ben sadece yapay zeka şey için kullanıyorum. Bozuk bir fotoğraf görselini netleştirmek için kullandım. Bozuk bir referans alıyorum ve netleştiriyorum sadece. Onun dışında daha hiç kullanmadım yapay zekayı. Ama ben de dediğim gibi çizim olmasını düşünmüyorum. Çizimde olmasını istemiyorum yapay zekanın. Ama fotoğraf netleştirmek
Çizimde değil, mesela askeri teknolojide olmaması düşünüyorum. Ne bileyim, ülkelerin stratejilerinde olmamasını düşünüyorum. Çünkü yapay zekayla bir, bir ülke başka bir ülkeye her türlü kötülüğü yapabilir.
diyorsun. Şimdi ben de sorular bu kadardı. Şimdi çizdiğimiz çizimleri birbirimize gösterip kapanış yapacağız.
Tamam, peki.
Tamam. Sizinkini de ben göstereceğim buradan.
Benim
Hı, şuradan elinize gösterin.
benim çizdiğim resim bu.
Ben çok beğendim sizinkini.
Şöyle.
Şuradan ekrandan da hemen göstereyim ekrandan da size.
Teşekkür ederim.
Şurada sizinki. Ben sizinkini çok beğendim dediğim gibi. Çok teşekkür ederim. Şimdi benimkini göstereyim.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şu anda benim yapmış olduğum çizimi göstereceğim. Videosunu izleyip çizime götürecek o bizi. Başlatıyorum. Bir dakika, çizimi de gördünüz ama neyse. Başlatıyorum. Videosundan sonra bizi çizime gö- gösterecek. Ben de sizi bu, bu şekilde çizdim. Procreate ekranından. Dijital olarak çizdim ben sizi. Konuklar genelde dijital çiziyorum.
Dijital çizmiş, çizmişsiniz herhalde.
Ha? Evet, dijital çizim. Fotoğrafın orijinalini de size atarım. Bu şekilde yapım aşamasını izliyorsunuz. Bu şekilde.
Hı hı.
Ve çizim de bu şekilde.
Evet, elinize sağlık. Biraz yaşlı olmuşum ama o da o teknolojinin şeyi, azizliği diyelim.
Hı, fotoğrafta böyle gözüküyordu. Umarım beğenmişsinizdir.
Güzel, elinize sağlık.
Tamamdır. Size de atarım fotoğrafı. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Hı hı.
Kaan'ın Tüy Kalemi'nin bu haftaki konuğu Ömer Muzlu. Kendisine bizi kırmayıp katıldığı için çok teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bizim kanalımız hakkında?
Ben, ben de ben de çok teşekkür ederim böyle bir e, fırsat yarattığınız için.
Sizden alayım.
E, kısıtlı bir zamanda da olsa e, biraz sohbet etme fırsatımız oldu. Size e, yayın hayatınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Samimi olarak size tanışmaktan çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.